Elinizde yetki olsaydı ülkede neyi değiştirmek isterdiniz?
Adalet, eğitim, her şeyi kökten değiştirmek isterdim. <laughs> Her şey değişmesi gerekir.
İnsanların halini görüyorsunuz. Çok mutlu insanlar var, çok mutsuz insanlar var. İkiye bölünüyor yani. Türkiye artık Türkiye standartlarına göre bir ülke olmadı. Türkiye tamamıyla Avrupalı standartlarına göre ayarlanmış. Yani Avrupalılar yaşadığı gibi Türkler sürünüyorlar.
Bu ülkede her şey değişmesi lazım. Her şeyin. İlk önce bence beyinlerin değişmesi lazım. Başka hiçbir şey değişmesin.
Ekonomi emeklinin, memurun, işçinin belini büküyor. Onları düzeltmek isterdim. Dünyayla barışmak isterdim. Komşularımızla barışmak isterdim.
Bu pahalılığın önüne geçilmesini istiyorum. Başka bir şey değil.
Ben barış gelmesi tüm dünyaya isterdim. Tabii ki yönetimin de değişmesini isterdim.